Sayısız faydası olan zeytinin yaprağıyla demlenen çay, yüksek tansiyonu düşürür ve kalp hastalıklarıyla mücadele eder. Kalp ve damar hastalıklarının dünya genelinde yılda yaklaşık 32 milyon kişinin ölümüne yol açtığı bildirilmekte. Bu sebeple kalp ve damar hastalıkları en ölümcül sağlık sorunu olarak sıralamadaki yerini korumaktadır. Son yıllarda üzerinde durulan Akdeniz diyetinin öne çıkan en önemli özelliği, kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskinde belirgin azalma sağlayabilmesidir. Bu konuda yapılan yorumlarda bu coğrafyada yaşayanların diyetlerinde yer alan zeytinin yaprağı ve yağının en önemli etkenler olduğu ileri sürülmektedir. Atar damarların içindeki kan basıncına tansiyon denir. Kalp kası kasıldığında atar damarlara kan pompalanır. Bu esnada ölçülen basınç sistolik basınçtır. Kalp kası gevşediğinde ise kan damarda durulur. Bu esnada ölçülen basınç ise diastolik basınçtır. Tansiyon ölçümünde sistolik büyük veya diastolik küçük kan basınçlarına bakılır. Tansiyon yüksekliğine hipertansiyon denir. Büyük tansiyonun 120 ile 130, küçük tansiyonun ise 70 ile 90 arasında olması normal olarak kabul edilmektedir. Gençlerde ve çocuklarda tansiyonun düşük değerleri normal kabul edilebilir. Tansiyonla mücadelede doğal yollara başvurmak mümkündür. Kullanılan ilaçların yanı sıra düzenli olarak tüketilen zeytin yaprağı çayı, tansiyon dengeleyici özelliği sayesinde yüksek tansiyonu düşürür. İçerisinde tansiyon düşürücü etkiden sorumlu bileşen olan oleuropein maddesi bulunur. Ayrıca kalp hastalıklarına karşı da mücadele verir. Farklı herhangi bir sağlık sorununuz varsa yan etkiyle karşılaşmamak için tüketmeden önce doktorunuzdan tavsiye almanızı öneririz.